Selam arkadaşlar. Bugün mid'de Sylas aldım. Karşımıza Qiyana veya Camille var. İkisi de olabilir şu an.
Geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Sylas'ın early'si biraz zayıf. Yani trade'lere girip çıkıp ölmemeye çalışacağız. Hayatta kaldığımız her süre bizim için worth olarak sayılacak. Tabii Qiyana varsa biraz daha... Heh, Qiyana varmış. Biraz daha rahat geçebilir Camille'e göre.
Asıl canavarlığı şimdi gör.
Şöyle Q başlayacağım. E de açabilirdim ama şöyle bir tane vurdum. O minyonu alırsam.
Düzenin maşası olmuşsun.
Güzel. Şöyle bir tane. Çok güzel. Şu minyonla... Hadi be. İki oldu.
Bir sihirbazcısı beni sınamaya kalkmıştı.
Şöyle biraz vurdum. Tamam, onu aldık. Bunu alamayacağız.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı ki?
Bunu da alamayacağız. Güzel. Bir tane pot içelim. Güzel. Şu an öndeyiz. W'm geldiğinde bir pot daha içip trade'e gireceğim adamla.
Açık havayı nasıl da özlemiş.
Çok güzel. Camille olsaydı biraz daha zorlanabilirdik matchup'ta ama Qiyana çok aşırı tank falan olmadığı için, can yenilediğimiz için bize W'den lane de şu an iyi yerde kaldı.
Güdülmeye muhtaç bir avuç sığır ve koyun.
Qiyana hemen doğduğu için lane'i pushlamadım. W fullleyeceğiz her zamanki gibi. İsim buradan geldi.
Bu sokaklar benim.
Zed de top'a gitmiş üç yirmide. Top'ın hatası aslında gank yemesi. Şöyle bir daha. Şu an Zed bana gelebilir. Öldük mü? Çok güzel.
Hakim olmak isteyen biri ölmeyi hak eden bunu biçecekler.
Çok güzel. Zed hala burada. Totem atacağım buraya bir tane. Şu ileriye de atabilirdim. Lane'im çok kötü şu an. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Bir gerçeği gördüm.
Onu o lane'i itip direkt reset almaya çalışacağız.
Yalanla yaşayamaz.
Tamam. Büyük ihtimalle o minyonları tutmazsa orada çok güzel. Resetimizi aldık.
Kaymak tabakasını kesip alacağız.
Qiyana gözükmüyor. Bizimkilere gidiyor olabilir. Ben de şöyle bir yürüyeceğim. Tamam, gitmemiş. Güzel.
Büyücüler dünyayı ele geçirecek.
E'yi kaçırmasaydım iyiydi ya. Ignite'ım geldi. Keseceğim büyük ihtimalle bu adamı.
Özgür Demacia.
Çok güzel. Ultim de geldi. Zed bana geldi.
Gölgelere
Of abi, Thresh gelmiş. Bir tane S S yok ya. S S'ini de kapat abi. Gerek yok. Ya abi Zed de geldi ya.
kendini üstün mü görüyorsun?
Ezik herifler ya. Yani bronzsunuz. Bari oynayana saygınız olsun.
Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel.
Hani gerizekalı insanlarla oyun oynanmıyor. Yani bir tane maç atıyorsun günde. Attığım iki üç tane maç oluyor en fazla günde.
Ben vatanı olmayan biriyim.
Yani her maç aynı.
Belki burası benim olur.
Bir tane güzel adam, iyi oyuncu gelmiyor. Bak abi, görmüyor bizi bot lane. Beni bot lane görmüyor burada. Benim adamımın geldiğini de görmüyor. Beni de görmüyor bot lane.
Ben kralların diz çökeceği gün yakın.
Sığır Lee Sin. Bak burada bir sürü minyon gidiyor. Gidiyor orada Yampiri alma peşinde hala. Yani Yampiri'den on kat fazla gold alacağım burada. Öl lan. Ölmeyeceğim mi ya? Oo. Ne şanslısın ya. Thresh'e bak, Thresh'e. Bak benim attığım totemlerle aya- ayakta kalıyorum ya hala. Bak benim attığım totemlerle ayakta kalıyorum hala. Yani bot lane totem bile atmayı bilmiyor adamlar.
Nasıl bir tane?
Burayı pushlamam lazım Zed gelmeden. Bak Zed'i görüyorsunuz mu? Adam direkt lane'i pushladığım zaman o minyonları boşa vermiyor. Karşı takım aldı şimdi. O benim o push atmamın şu an sadece bana lane'de yani işime yaradı şu an o orayı pushlamam.
Lan gelenek düşünmeyen ki Büyücü olan. Eserinle gurur duy. Alacağım.
Bota S S atmıyorum ya. Oynasınlar. Kessinler. Hah. Zaten Qiyana bir sekiz yani. Bu adamın S S'inin neyini atayım ki ben, adam eşya bitirmemiş.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belleri bükülüyor.
Şuraya totem atayım.
Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Burayı görüyorlar ya.
Safları eşitliğe. İşte barış için özgürlük.
Yani şu Z altı üç oynuyor arkadaşlar. Yani, e, takımın derecesini oradan anlayabilirsiniz. Şu Z altı üç oynuyor. Gnar diye gitmiş, güzel. Bak sıfır altı Gnar adam midin farmını almaya gidiyor yani. O kadar bilgisi var ama adam sıfır altı gidiyor. Demek ki ormanda bir sorun var yani. Ya da bu adamın, e, lane push almasında bir problem var. Yani neyi ne zaman yapacağını bilmiyor Gnar. Oyun başı da söyledim. Hani öldüğü yer mesela çok öndeydi. Lee Sin o ara kendi kuşlarını alıyordu. Solo'nun farmı buradaydı. Yani şuralarda bir yerdeydi öldüğü zaman. Camille öldü doğdu geldi yani. Bak ne zaman girip çıkacağını bilmiyor bu adam.
Bizi hapseden gönlümüz iyice
Gel abi. Buraya girmemem lazımdı ya. Şuraya bir totem atmamız lazım ya. Vadiye gireceksek.
molozların arasından gerçek düzen
Support'un yapacağı işi ben yapıyorum yani şu an. Baksana support ne yapıyor? Top'ta farm alıyor. Ya bu yani bunu adamdan support olmaz. Bu adamdan mid laner olmaz. Yani hiçbir şey olmaz. Adam yani elindeki support eşyasının ne işe yaradığını bilmiyor daha. Farm alıyor. Bak bu eşyayla altın alamıyorsun zaten. O aldığı goldların yarısı boşa gidiyor zaten adamın.
Sürüsüz çoban hiç karşılaşmayacakları belleri bükülür.
Gnar gene öldü abi. Kayısı adam kovalıyor.
Hayatta daha iyi şeyler oldu.
İyisin tekme atıp çaldı ya resmen.
Bundan beri tutamadım.
Geldim abi, oyna.
Yok. Yok. Hepsinin sonu geldi.
Kim öldü? Lee Sin öldü ama iyi ya. Şeyi Vayne'i çıkardı. Hadi abi oyna artık, Allah Allah. Hiçbir şey yapmıyorsun ya. Bir de yardım istiyorsun arkadaş. Daha ne yapayım ben orada? elli tane skill attım ya resmen. Allah Allah. Bir de S S atıyor, yardım S S ya. Ne yaptın ki yardım S S atıyorsun? Ultim bile duruyor ya.
Üzülmeye muhtaç. Bir avuç bunu ve koy. Yüzünü kara çıkar.
Nerede abi adamlar? Bir tane totem at ya. Görelim ya. Totemin yok mu kardeşim senin ya? Sen ne işe yarıyorsun ki ben anlamadım.
Neşelen, artık Qiyana efsanesinin parçasısın.
Geçemedim ki duvardan abi.
Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katil
Bizim takımda şu Vayne gibi oynayan bir tane adam yok.
Geçirdiğim on beş yıldan sonra
Öl şimdi sen, hadi bakayım. Adamın niye...
on altı.
Hı. Sonunda Kai'Sa tuşlara basmaya başladı.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmak belleri bükülüyor. Hayatta daha iyi şeyler oldu.
Narda L C S oyuncusu.